Bir kısmını uyaralım.
Bu video çekmemizin amacı oyunda bir tane bile dolandırdı. Şimdi onu göstereceğiz. Arkadaşım video çekmiş. Bir dakika kesiyorum, arkadaşıma söyleyeceğim, açacak şimdi.
Esastır. Ali hakkı burada arama.
Açtı şimdi arkadaşlar, izliyorsunuz.
Şunu gösteriyor Peygamber.
Burada gö- yazıları gösteriyor.
Burada da arama. Hak burada da değildir. Sonra tuttuğu çubuğun ortasını işaret ediyor Peygamber Efendimiz.
Burada işte ve whitelist aç diyor. Açtım orada, o açmadı.
Özelliğimiz ümmeten vasata olmamızdır. Dengeli ümmet olmamızdır.
Hı.
Sekülerleşmeyle ruhbanlaşma arasında dünyayı da ahireti de ihmal etmeyen bir
Arkadaşlar ben bu kişinin kullanıcı adını açıklama yazacağım. Dolandırmaması için hesabını Roblox'tayken reportlayın. Hesap kapansın. Çünkü başkalarını da dolandırabilir. O yüzden.
Ramazan'a da az kaldı. İnşallah Rabbim herkesin Ramazan'da geçirebilmeyi göstersin bize. Ee, bu üç ayın önemi nedir? Ve bu gecenin de Berat gecesinin de önemi ve anlamı nedir bizim için?
İstiyoruz şu an.
Evet. Tabii çok önemli bir sürecin içerisindeyiz. Artık zaman bizim için e, olağan dışı bir şekilde çok önemli bir
Arkadaşlar ben normalde bunu direkt arkadaşıma at dedim. Öyle atayım dedim de atamadı. O şeymiş, yüz megabayt neymiş, atılmıyormuş. üç dakikalık şey yüz megabayt ha.
şu duasında, şu ifadelerinden görüyoruz biz üç ayların önemini. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki şöyle dua ediyor. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şabane ve belliğna Ramadane. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bizim hakkımızda mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Biz öyle görüyoruz ki, öyle anlıyoruz ki asıl
Ay.
Ramazan'dır. Akış oraya doğrudur. Asıl e, değerli olan, mübarek olan
Ne ben bu, bunu bu kişiyi reportlayacağım.
Ramazan'ın içerisinde de Kur'an'ın
Size reportlayın.
Kadir Gecesi, asıl mübarek olan zaman dilimi orası.
Yani hesabı kapansın.
Ve yılın sabit
Arkadaşlar oyunda görürseniz oyundayken de reportlayın.
rızasından düşüncelerimizi, amellerimizi bu süreç içerisinde Ramazan'a hazırlamak gibi
Ay.
Peygamber Efendimizin tavırlarından, tavsiyelerinden bunu anlıyoruz, bunu görüyoruz. Peygamberimiz Recep ayının ilk gecesinde böyle dua etti.
Bakın şimdi arkadaşlar oyundan çıkacak.
Gecesi için, Cuma gecesi için Peygamber Efendimiz
Bakın o arabanın alttaki giftler benim. üç tane hediye kutusu var. Onlar benim.
tecelli ettiği bir gecedir dedi ve Regaib kandiline, Regaib gecesine işaret etti Peygamber Efendimiz. Ve aslında
Bu kadar da arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.